Evet sevgili dostlar, evinizin bahçesinde bir ağaç varsa çocuklarınız oynasın diye onlara güzel bir ağaç ev yapabilirsiniz. Şimdi yapmış olduğum ağaç evin hikayesini sizinle paylaşacağım. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu bir cumartesi pazar günü ne yapabileceğimizi düşündük ve çocuklar eğlensinler, sevinsinler, onlara sürpriz olsun diye böyle bir ağaç ev yapma fikri geldi. Bunun için arkadaşlar iki üç tane palet işinizi görecektir. İki tane paleti ben tabanda birleştirdim ve tabanlara normalde dört ayak konması gerekiyor. Ben koymadım. Bir tane ayağı ağaç dallarından biri olarak kullandım. Diğer ayak koymam gereken yere gördüğünüz gibi bir tahtayla dala sabitledim. Zincirle de kuvvetlendirmiş oldum. Üçüncü ayağı merdivenle e, köşesinin olduğu yere koydum. Ve dördüncü ayağımız da yine merdiven e, dibine e, öbür köşeyi de e, alacak şekilde e, koydum. Şimdi isterseniz üstüne de çıkalım. Evet, taban böyle sağlam. Gördüğünüz gibi yaklaşık dört metrekare, dört beş metrekarelik bir alan. Çocukların rahat oynayabileceği bir alan olur. Evet, iniyoruz. Evet, özetliyorum. İki tane palet tabanda. Bunlara sizin ağaç durumuna göre dört tane ayak değilse az ayak kullanmak daha iyi olur. Alttan geçişler daha rahat olur. Ee, yan tarafa merdiven kurabilirsiniz. Benim elimde malzeme olduğu için merdiveni yan tarafına kurdum. Ama isteseydim şu ağaç gövdesine de halat merdiven dedikleri sistemle de buraya çıkışı sağlayabilirdim. O zaman çocuklar için daha heyecanlı bir alan olmuş olurdu. Ben büyükler de çıkabilir düşüncesiyle daha sağlam bir merdiven yapmış oldum. Etrafına da korkulukları ahşap çitten yaptım. Elimde boyalı hazır vardı. Onları keserek etrafına monte ettim. Sizin de elinizde e, paletler varsa onların tahtalarını kullanabilirsiniz. Yoksa da bir hırdavatçıdan, ahşap satan e, e, yerlerden bunlara özel tahtaları alabilirsiniz ya da marangozlar e, istediğiniz ölçülerde e, Çit e, tahtası size verebilirler. Dediğim gibi bir iki gününüzü alacak. Tabii yoğun bir çalışma yapmadık biz. Bir günde de bitebilecek bir çalışma bu. E, iki günde bir hafta sonunda yapmış olduğumuz bir oyun alanı. Hepinize kolaylıklar diliyorum.